Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Truckers of Europe üçteyiz bugün. Bir arkadaş söylemişti e, Truckers of Europe çeker misin diye. Ben de ne zamandır çekmediğimi fark ettim ve sizler için hemen Truckers of Europe üç çekmeye başladım. Bu arada araç geri mi kayıyor? Bir ekran bir hareket ediyor, anlamadım. Ha, el freni, el freni sanki böyle bir kasmış gibi aracı, anlamadım. Şimdi Stream R T için şöyle bir kaplama buldum arkadaşlar. Sonra bir baktım çekicilerimde Stream R T yok, S D var. S D'yi acaba kabini düşürdüğümüz zaman R T'ye mi çeviriyoruz diye baktım ama olmuyormuş. Stream R T al, artı R T aldım. Sonra bu sement dorsesini, yani şey, çimento dorsesini de almak zorunda kaldım ve on bin euro param kaldı sadece. Sizlerle hemen bir iş yapıp para kazanmam lazım. Şöyle hemen çalıştıralım aracımızı. Bu arada kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak destek olabilirsiniz diyelim ve şöyle aracın içine geçelim. Aracı bayağı bir sade tutmak zorunda kaldım çünkü zaten param yok. <laughs> Yapabileceğim bir şey yok yani. Şöyle yükümüze bakalım. Nancy'den Zürih'e gidebiliyoruz. üç yüz doksan kilometre. Nancy'den Frankfurt'a gidiyoruz. Bu da üç yüz altmış üç kilometre. Bu daha yakınmış. İkisi de yirmi beş ton. yirmi beş ton bu araç çekecek mi bilmiyorum çünkü aracımız bayağı güçsüz. üç yüz yetmiş beygir, dört çarpı iki, en azından on iki vitesi var. Ona güveniyorum birazcık. on iki vitesle bu araç götürür mü bilmiyorum. Boşken bile gitmiyor sanki. <laughs> Deneyeceğiz şansımızı. Manuel oynuyorum. Manuel daha rahat oluyor benim için. Şöyle sola da atayım kendime çünkü geçemeyiz öbür türlü. Bakalım. Hiç götürebilecekmişiz gibi gelmiyor bana ama dediğim gibi sizlerle beraber ben de deneyeceğim. Of abi çok hızlı geliyor ama atladım önüne valla. Neyse çarpmadı. Şu park etmeye atlayayım ben arkadaşlar. Evet, kargomuz yükleniyor. Kargo yüklendi. Bir de onunla uğraşmak istemedim çünkü yolumuz bayağı uzun olacak. Evet, araç çok çekmiyor gibi. Ama sesi güzel. Sesini beğendim. Böyle öbür tarafa açmadan çıkabilecek miyiz dedim ama yok, açılıyor yine de. Of, nasıl sallandı. Şu şeritten çıkarsak sıkıntı olmayacak çünkü diğer şeritten geliyor araç. Bütün yolu gidebilir miyiz? Yani eğer çok uzun sürmezse bütün yolu gitmeye çalışacağım. Ama uzun sürecekmiş gibi bir his var içimde çünkü düşük güçle yirmi beş ton zorlayabilir. Hoş buralarda bir sıkıntı çıkarmadı ama.
Şey olabilir. Yokuş çıkarsak o zaman problem olabilir. Oyuna şu an için bir güncelleme gelmedi. Yani bir süre gelmiyormuş gibi gözüküyor. Ben kırmızıda falan duramayacağım. Yani bu oyuna gelmesini istediğimiz çok şey var. Sizlerin de öyle, benim de öyle. Ama e, yapımcılar geçen gün bir şey paylaşmışlar. Hani şu an için yakın zamanda herhalde bir güncelleme olmayacağıyla alakalı. Ama biraz sabretmenizi istemiş. E, sabretmemizi istemiş daha doğrusu. E, o yüzden bizler de bekliyoruz, sabrediyoruz. Yani güzel şeyler olacak deniyor ama yani gerçekten güncellemeler geciktikçe insanların oyuna ne derler bakış açısı değişiyor. Yani soğuyor. <clears throat> Çok normal olarak. Ha, ben seviyorum bu oyunu gerçekten. Ara ara oynuyorum zaten. Hani her gün oynamadığım için e, beni çok şey yapmıyor, sıkmıyor. Ama her gün oynayanlar için tabii bir yerden sonra sıkıcı. Mobil oyunların böyle bir sıkıntısı var. E, çok çabuk tüketiliyor. Yani normal P C oyunundan daha hızlı tüketiliyor mobil oyunlar. Çünkü adı üstünde mobil, yani elinizde telefon, her yerde oynayabiliyorsunuz. Anında e, tüketebiliyorsunuz. E, bu yüzden de güncellemeleri sürekli gelmesi lazım. Bence yanlışı orada yapıyorlar. Yani büyük bir güncelleme yapalım, işte iki ay sonra yapalım diye bekliyorlar. Birkaç tane şeyi birden aynı güncellemeye sığdırmaya çalışıyorlar. Ama bence küçük küçük, yani ayda iki kere, üç kere belki, ayda üç kere olmaz da e, ayda bir kere en azından bir şey getirmeleri lazım. Güncelleme getirmeleri lazım. Belki küçük küçük ayda iki kere bile getirilebilir. Hani ayda üç tamam abartı da en azından ayda bir olmalı ama. Yani o kesin. Ayda bir kesin yani. Ama biz aylarca bekliyoruz. Hani bırakın bir ayı, iki ayı, aylarca bekliyoruz ve sonra da çok gerekli olmayan işte ne bileyim radyo geliyor. Bir tane kamyon getirdiler. Tamam, eyvallah. Ama yol, yeni yollar, yeni şey haritalar, yeni yükler, ne bileyim bir şeyler gelmesi lazım yani. Dediğim gibi ben zaten her gün oynamıyorum. Video çekerken oynuyorum şu anda olduğu gibi. O yüzden beni çok şey yapmıyor yani, baymıyor. Ama her gün oynayanlar, bu oyunu elinden düşürmeyenler için bence sıkıcı. Haklısınız yani, ona bir şey diyemiyorum.
Ve bizden sadece sabretmemizi istemişler. Mesela ne yapılabilir? En basitinden şu trafikte aniden durmalar giderilebilir. İşte araçlar mesela spawn oluyor, hemen önümüzde düşüyor falan. Ne bileyim tırın arkası kalkıyor, dorsesi zıplıyor falan filan. <laughs> Yani bunlar mesela tek kişi çalışıyor olsanız evet hepsini birden yapmak zor. Ama bunlar mesela bir kişi bunlarla uğraşsın. Onun güncellemesini yayınla. Evet, ekibin diğer geri kalanı işte haritayla uğraşabilir, başka araçlarla uğraşabilir falan ama hani böyle ufak tefek işte düzeltmeler de şeydi, e, hataların düzeltmeleriydi. Onları mesela birkaç kişi, bir veya iki kişi yapıp en azından yayınlayabilirler. Yani oyunun bir ne derler taze kana ihtiyacı var. Çok bekletiyorlar ya. Ve işin kötü tarafı da <coughs> hani oyuncular için belki iyi tarafı da çok fazla mobil oyun var. Yani tır oyunu inanılmaz fazla var. Evet, bunun kadar iyi fizikli belki yok, belki hani var, ben bilmiyor da olabilirim. Ama bu rekabet ortamı da maalesef mobil oyunda özellikle yapımcılar için bence zorlayıcı bir etken. Ha, kimisi bunu iyi anlamda kullanır. İşte kendini geliştirir. Sonuçta başka yapımcılar da var, başka araçlar şeyler de var, oyunlar da var deyip sıkı çalışıp işte sürekli güncel tutar oyununu. Kimisi de <laughs> bu oyun gibi hiçbir güncelleme yayınlamaz. Böylece oyuncularını kaçırır yani. Yani güncelleme geldiğinde ne oluyor? Tekrar yüklüyor musunuz oyunu? Bilemiyorum. Bir de şöyle bir sıkıntı var tabii. Mobil oyunlarda yer problemi oluyor. <clears throat> Mobil araçlarda mesela yer kalmayınca bu sefer oyuncular bakıyor. Başka bir oyun yüklemek istiyor adam. Oo, Volvo da geçti bizi. Başka bir oyun yüklemek istiyor. Abi bakıyor yer yok. Ha, ne de olsa diyor Truckers of Europe üçe güncelleme de gelmiyor. Sürekli aynı şeyleri yapıyoruz diyor. Siliyor. Bu kadar basit aslında onun için. Şey anlamında söylüyorum. Yani PlayStation'da veya işte bilgisayarda bir oyun olsa e, bu kadar çabuk tüketmezsiniz. Bu kadar çabuk vazgeçmeyebilirsiniz yani. Benim mesela bilgisayarımda oyunlar var. Bazılarını çok uzun süredir oynamıyorum ama duruyor. Neden duruyor derseniz mesela aklıma estikçe oynadıklarım var. İşte belki bir güncelleme gelir de videosunu çekerim dediklerim var. Yani beni çok rahatsız etmiyor o. Ama mobil oyuncu öyle değil. Adam bir bakıyor yeri yok. E ne yapacak? Bir şeyi silmek zorunda. <laughs> İşte o bir şey silmem lazım dediğinde ilk aklına gelen senin oyunun olmamalı. Yani bence bir yapımcının yapması gereken en önemli şey bu. Ben kimseye akıl verme şeyinde değilim bu arada. Yani ben herkesin kendi aklına kendine yeter. Ama yani biz oyuncular olarak bir şeyler istiyoruz. Yani bazıları daha fazla isyanda hatta. <laughs> Ben o kadar isyan modunda değilim. Ama gerçekten bir beklentimiz yüksek bu oyunda. E bu beklentiyi yükselten de oyunun kalitesi oldu aslında. Yani bu iyi bir şey. Yani siz arkasında durmazsanız o zaman oyuncu hiç durmaz yani. Neden yapıyorlar bilmiyorum. Niçin bu kadar boş veriyorlar? Böyle bir E T S havası seziyorum. E T S de mesela bekliyor, bekliyor, bekliyor. Bir sene sonra bir şey yayınlıyor ya. Bak A T S'de o yok. Hemen bir harita getiriyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Yeni araç getiriyorlar. A T S daha böyle hareketli. Çekil abicim çekil. Kendi şeridine git. E T S de bir rahat. Getirmiyor hiçbir şey. Bir sene boyunca harita da çıkartmıyor. Yeni araç da getirmiyor. Umurunda değil yani. <laughs> Truckers of Europe üç bence bir bakıma o anlamda E T S'ye benziyor gibi geliyor bana. Bu rahatlık anlamında. Şaka maka E T S'de iki bin on iki mi? iki bin on ikide çıkmıştı galiba. iki tabi. Bir de birincisi var. Ben hiç oynamadım bu arada biri. E T S iki iki bin on ikide çıkmış olsa on iki sene olmuş. on iki seneyi geçmiş hatta. Bu arada şaka maka çok rahat gidiyoruz ha. Hiç sıkıntısız gidiyoruz diyorum. Şimdi kesin bir başımıza bir iş gelir. Sohbet muhabbet derken araç yüz yirminin üzerinde gidiyor. Hoş buralar tabii şey yokuş aşağı sanırım. Yalnız bu dorseyi beğendim. Çok dengeli bir dorse. Hadi içinde yük de var tamam ama ne savuruyor beni ne işte o tarafa bu tarafa yönlendiriyor. Bayağı güzelmiş bu dorse. Bazı dorseler çok sıkıntı. Low bed alıp şey yapmak istiyorum bu arada. Madene gitmek istiyorum. Tabii tekrar para biriktirip low bed alana kadar oyuna güncelleme gelmezse. <laughs> Çok para biriktirmem lazım. Bu yükten ne kadar kazanacak, kazanacaktık bakmadım ama. Hoppa. Bak. Bunu normal bir low bed dorseyle yapmış olsaydım şu an takla falan atmıştık yani. O dönüşü. Gayet stabil yani araç.
Güzel gidiyor. Ne kadar yolumuz kaldı acaba? Burada şeyi de gösteriyormuş, saati de. Kilometremiz de var. Yol verecek mi? Dayı yol vereceğim mi? Hadi. Vay arkadaş be. Yol verme olayı geldi demişlerdi. Çıkma çıkma çıkma. Oğlum o nasıl duruş ya? Vallahi yemin ediyorum arkasında olsak dağılmıştık şu an. Çimento üstümüzden akmıştı yani. <laughs> Saçımızdan böyle çimentolar damlayacaktı. Dayı çekil. Çekil. Yol vermeyi de bilmiyorlar. Oba. Pardon pardon dayıcım pardon. Yanlışlıkla parmağım basılı kaldı. Hem selektöre basayım hem viraj alayım derken beceremedim. Daha bayağı bir yolumuz olması lazım benim hesaplamama göre. Hani böyle bir iki yüz kilometremiz daha var gibi geliyor bana. Çekil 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 çekil. Hayır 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 hayır. Oğlum buraya kadar güzel geldim. İlla bir saçmalık yapacaksınız yani. Kamyonun ne işi var en sol şeritte ya? Diyorum ve iki saattir ben en sol <laughs> şeritteyim. Dayı bana müsaade etmen lazım ama. Ona be, ona nasıl basış? Allah Allah. Kesin bu trafiğe bir çözüm bulmaları lazım abi. Böyle trafik mi olur ya? Nasıl geçti adam beni? yüz kırk yaptı bir anda. <laughs> Ne zamandır bu kadar uzun bir tünele girmiyorduk yalnız oyunda. Ben buralara hiç gitmemeye başladım bir süre sonra tabii. Sürekli aynı yerlere git gel git gel. Sıkıldım. Nancy'den Frankfurt'a mı gidiyorduk? Nereye gidiyorduk biz? Bak bak şimdi basacak, basacak mı direkt? Ee, bizim geçecek yerimiz kalmadı vallahi, kusura bakmayın. Heh. Bu Frankfurt'tan Nancy'ye giderken şu yokuş işte çok büyük sıkıntıydı. Çoğu arabayla ben orada kaldım. Bunda da büyük ihtimalle öbür tarafa gidiyorsak kalırdık. yüz altmışı gördük. Vay arkadaş. Ama bu önüme atlayacakmış gibi birisi var içimde. Neyse atlamadı. Dönecek miyiz? Hayır dönmeyeceğiz. At sola. Ve yavrum be. üç yüz yetmiş beygir diye. Karamürsel sepeti mi sandınız? <laughs> Uçuyuz. Yokuş aşağı tabii. <laughs> Valla bunun geri dönüşünü büyük ihtimal bu araç çıkmazdı. Yalnız çok aşırı dengeli ya. Hani arkadaki dorseden mi yoksa araçtan mı, dört çarpı iki olmasına rağmen çok dengeli yani. Bilemedim. Bir yamukluk var.
yüz yirmi beşi sabitleyelim şöyle. Zaten birazdan dönecekmişiz gibi bir his var içimde. Buradan sağa ayrılıyor muyuz? Yağmur mu başlıyor yine? Evet, buradan sağa döneceğiz. Şöyle Allah seni ne yapmasın ya. Abi böyle bir şey yok ya. Bu ne? Ha, rötarder mi o? Ben rötardere basayım derken kamyona girdik arkadan ya. Saçma sapan frene basıyorlar. Şöyle sabit gidelim diyeceğim ama sabit dönebilir miyiz buradan acaba? Evet, güzel. Nice. Vallahi hiç haritaya bakmadık ne kadar kaldığına. Ama benim düşünceme göre çok çabuk geldik eğer geldiysek. Ben bu kadar çabuk geleceğimizi düşünmüyordum. üç yüz yirmi dokuz kilometre miydi neydi çünkü? Belki bir dönüş daha olabilir. Hani şehre girmeden bir dönüş daha olabilir. Şöyle sağa atalım kendimizi de. Araç maraç varsa geçsin. Ama Frankfurt'tan çıktıktan sonraydı o şey. Yokuş. Yani çok uzaklaşmadandı. Belki de gelmiş olabiliriz. Burada böyle lokomotifler var mıydı ya? Ben buraya gelmeyeli çok olmuş. Hiç hatırlamıyorum bile Frankfurt'u. Ki ilk başladığımız yer Frankfurt'tu yanlış hatırlamıyorsam oyuna. Evet, şurada bir benzinlik var. Vallahi gelmişiz ya. Vay arkadaş. Çok hızlı geldik. Jettir baba oldu. Ee, o zaman Dorseyi de teslim edelim ya. Yükümüzü. <laughs> Çok iyi ya. Hayır hayır. Şu tümseklerden geçiş olayı niye çalışmıyor? Şanzıman dağıldı. <laughs> Evet. Hadi bakalım bismillah. Yanaşabilecek miyiz? Trailer açısı yanlış dedi çünkü zaten doğru değildi.
Evet. Son dokuz. Aa, ben hiçbir şey yapmadan durdu kendi kendine. Evet, elli dokuzuncu seviye olmak üzereyiz. elli sekizi de bitireceğiz. Çok az kaldı. Şöyle aracımızı güneşe doğru çekelim. Vay aslanım ya. Güzel oldu araç. Sevdim. Şöyle ineyim ve orada da videomuzu bitirelim. Gayet hızlı ve öfkeli <laughs> güzel bir yolculuk oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu kaplamayı indirmek için de aşağıda linki bulunan Discord kanalıma gelebilirsiniz. Çünkü bizim Discord kanalımızda paylaşıldı bu kaplama. Sizler de indirip kullanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.